3 Ocak 2026 Vizbegova'dayız arkadaşlar. Buradaki emlak fiyatlarından bahsedeceğiz. Benim bazı Arnavut arkadaşlarım burasını çok övdü. Ben ilk defa geliyorum. Yanımda arkadaşım Mert var. Bandırma'dan geldi ziyaretime. Onunla beraber Vizbegova'yı gezeceğiz. Burada yeni yeni villaların olduğunu söyledi. Bahçeli yerlere yeni villalar, güzel bir yaşam alanı yapıldığını söyledi Arnavut arkadaşlarım. Ben de buraları bir görmek istedim. Vizbegova'da şöyle biraz dolaşacağız bugün. Buradaki emlak fiyatlarından bahsederiz. Vizbegova Şutorizari'nin hemen batısında kalıyor ama Butel'e bağlı. Butel Belediyesi'ne bağlı. Bakar mısınız soldaki evlere? Bak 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 bak, soldaki evleri gösteriyorum size.
Hmm.
Buradaki yapılanma biraz daha lüks, modern. Öyle gördüm. Butel'in bir mahallesi burası arkadaşlar. Ama tabii biz yanlış yola girdik. Buradan bir geri döneceğim. Bu yol istediğim yere gitmiyor. Yanlış bir araya girdim. Yollar da biraz bozuk şu anda benim anladığım kadarıyla.
Şu yol iyi bak.
Evet, o yoldan girebiliriz. Sol yapalım, bu yoldan bir girelim. Bunu şey gibi düşünebiliriz. Bandırma'da Çınarlı Mahallesi ile Hacı Yusuf Mahallesi yan yana ya. Hacı Yusuf biraz daha modern, Çınarlı biraz daha anti modern. İki mahalle yan yana. Burasını da Şutorizari ve
Ya Bandırmayı nereden bilsinler kanka?
Vizbegova olarak. Bandırma'dan çok izleyicim var benim ya.
Ah.
Oradan şey yaptım.
İyi.
Bak buralara yeni yeni inşaatlar yapılmış. Berber bir Arnavut arkadaşım var. Buranın değerli olduğunu söyledi. Burada güzel binaların olduğunu söyledi. O yüzden burayı da gezmek istedim. Açıkçası. Baksana o geniş geniş bahçeler, villalar. Değil mi? Burası biraz daha iyi.
İhsaniye gibi belki de ha.
İhsaniye gibi, evet, biraz da. Evet, evet. Buradan emlak alınır arkadaşlar. Oha, araba paramparça olmuş önü. Vazgeçtim. <laughs> Evet. Şu anda ara sokaklarından aldık. Ara sokaklarına ilerliyoruz. Şey var. Bahçelerin avluları yüksek. Arnavutlar böyle yüksek duvarlar yapıyor. Genelde Makedonlar daha çok evlerin içinin gözükmesini seviyorlar. Arnavutlar kapatıyor abi. Evlerin içine göstermiyor. Daha muhafazakar yaşam ama güzel lüks villalar var burada.
Hmm.
Değil mi Mert?
Evet.
Evet. Güzel şeyler gördüm. Burası Arnavut Mahallesi arkadaşlar. Butel zaten Arnavut Belediyesi. Genellikle Arnavutlar yaşıyor. Arnavutların zenginleri yaşıyor Butel'de. Burası Butel'in bir parçası olduğu için güzel yapılar gözlemliyoruz. Burada sola dönüş var ama bir türlü sola dönemedim.
Asfaltlamışlar bir de değil mi?
Hı hı. Buraya biraz bakmışlar. Buraya biraz yatırım gelmiş.
Evet.
Kıyı köşe her yere asfaltlamışlar.
Baksana evlerin duvarları ne kadar yüksek.
Çok yüksek ya. Yani.
Ya muhafazakar bir yaşam sürüyorlar arkadaşlar. Yani muhafazakar yaşamı tercih edenler için uygun bir yer diye düşünebiliriz. Yüksek duvarlı evlerin olduğu bir mahalle ve 3 katlı apartmanlar, yani 3 katlı villalar var. Arnavutlar şey seviyor, geniş evlerde oturmayı, şaşalı olarak yaşamayı seviyorlar. Rahatlık, ferahlığı seviyorlar. Da buradan tekrar aynı yere dönüyoruz gibi bir his var. Yollar, navigasyonun gösterdiği yollardan gitmeye çalışıyorum ama bazı yerlerden çıkılamıyor. Baksana bunun bahçesi mesela açık, bu yüksek duvarlar yanmamış yan tarafımızdaki.
Hmm.
Biraz daha güzel duruyor burası. Soldaki de yüksek duvar ama biraz dekoratif yapmış. Güzel bir villa var içinde.
Hmm.
İçlerini göremiyoruz işte şu anda çekerken villaların bahçelerini falan göremiyoruz. O biraz üzücü oldu. Güzel bahçeler gösterebilirdik. Ama onları da Karpoş videolarımızda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki evler merkeze göre daha uygun. Yani daha geniş bir evi daha uygun fiyatlarla alabilirsiniz. Burada bir dönüm araziyi 50 bin eurodan çok rahat alabilirsiniz. Yani 25 bin euroya yarım dönüm bir arazi alıp içine güzel bir ev yapabilirsiniz arkadaşlar burada. Ve bir sürü inşaat ustası var burada. Hani hemen 2-3 apartman yanınıza, yani 2-3 ev yanınızda mutlaka bir inşaat ustası vardır. Genelde Arnavutlarda inşaatçılık yaygın. Çok kolaya burada ev yaptırabilirsiniz kendinize daha ekonomik şekilde.
Komşularınız yardım eder yani.
Tabii tabii komşularınız yardım eder. Arnavutlar yardımsever. Özellikle Türklere karşı çok yardımseverler. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti... Ben bu yola giremem. Sağ taraf yol çıkabiliyor mu?
Sol yap istersen ha.
Sağ ne kadar çıkabiliyor? Bir baksana sağa. Sen sağa
Çık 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 çık. Evet.
çıkar değil mi? Az bir çukur sonra çıkar.
Çıkar tabii canım o.
Sağdan aynen az bir çukur çıkar, tamam. Sağdan gitmem gerekiyor navigasyon gereğiyle. Evet. Geniş geniş bahçeleri olan villalar görüyoruz abi sağımızda solumuzda. Yollara park etmemişler. Yollar açık en azından. Öyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bak o arabanın geldiği yere döneceğiz. Tamam, bu araba hiç kendini çizdirmeden buralardan gezebiliyorsa biz de gezebiliriz diye düşünüyorum.
Vodno Dağı'na uzağız değil mi biz?
Tabii tabii uzağız. Vodno Dağı'nın kıyıları genelde Makedon bölgeleri.
Hmm.
Makedonlar oralara yerleşmiş. Hatta en zengin Makedonlar Vodno'nun eteklerinde yaşıyor arkadaşlar.
Hmm.
Oradaki villaların da bir videolarını çekelim senle Mert ya. Çekelim mi?
Hmm.
Çekelim çekelim. Bu videodan sonra olsun. Sıradaki videomuz olsun. Bak ben bu evleri beğendim ha. Şey olarak güzel. Bahçeleri, mahçeleri. İhsaniye ya, değil mi?
Evet evet.
Baksana taşları tek tek dizip duvar yapmış. Yuvarlak taşları toplamış.
Onunla, evet güzel duvar işçiliği var. Güzel duvar işçiliği var kanka.
Buralarda araziler varmış kanka. Yani dönümü 25 bin euro. Pardon 50 bin euro dönümü. Yarım dönümü alsan hani ev yapabilirsin. Buradaki ev fiyatları da uygun. Bunların hepsine rebalkan.com'dan bakabilirsiniz arkadaşlar ev fiyatlarına. Açıklamalara da linkini bırakacağım. Buradan kiralık evlere, şeylere, satılık evlere, arsalara, her şeye rebalkan.com'dan bakabilirsiniz. Kankacığım senden bir slogan istiyorum. 3 kere arka arkaya Rebalkan der misin?
Rebalkan, Rebalkan, Rebalkan.
Teşekkür ederim kankacığım. Güzel reklamımızla girdik. Ben bu bölgeyi sevdim ya. Sevdim sevdim.
Güzel.
Güzel. Yani bir önceki videomuzda gezdiğimiz yollara göre hani çok iyi ya.
Çok iyi.
10 kat 15 kat iyi gibi hissediyorum şu an.
Evet. Farklı ülke gibi.
Aynen. Yan tarafında başka... Aa bak burada kilise var. Aa görüyor musun?
Olabilir.
Burada kilise var. Bak burası Müslüman mahallesi. Bir sürü cami var ama kilise de var.
Küçücük bir kilise yap.
Demek ki geleni gideni var abi. Kilise olduğuna göre.
Evet.
Yoksa burada kilise ne arayacak? Demek ki Makedonlar da yaşıyor biraz. Karışık yaşıyorlar.
Olması gereken de bu aslında ya.
Evet. Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? O evlerde genellikle yüksek duvarlı olanlar Arnavutların evleridir. Tamam mı? Daha böyle alçak duvar
Ya da duvar olmayanlar.
duvar olmayanlar böyle demir perforj yaptıranlar da Makedonların evleridir diye düşünüyorum. Kendi kişisel düşüncem o. Çünkü Makedonlar yüksek duvarlı evleri, yani dıştan gözükmeyen evleri pek sevmiyorlar. Makedonların öyle bir alışkanlığı var. Tüm Makedon köylerinde ya da Makedon mahallelerinde onu görüyorum. Biz buradan geçebilecek miyiz? Bu BMW bize yol verir mi? Verdi. Şu an güneşe karşı gidiyoruz ama birazdan döneceğiz. Güneş farklı bir açıya gelecek. İşte saat 2'ye geçti mi güneşin açısı değişiyor ya kanka.
Evet.
Videoda zorluk oluyor. Bizim video çekmemiz kışın 12 ile 2 arası. 2 saatte çektik çektik. Ondan sonra bir daha şu sorunu yaşıyoruz.
Hmm.
Güneş kameramıza vurmaya başlıyor. Çünkü artık batışa geçiyor. Saat 4'te de güneş batıyor şu anda Ocak ayında.
Evet.
Öyle bir sorunumuz var.
Ben navigasyonu bıraktım artık zaten. Navigasyondan çık diyorum. Böyle kafama göre geziyorum buralarda. Çünkü karıştı nereye gittiğim. Ha, buradan artık beni şeyden çıkartacak. Sollara dönersem biraz daha içeri gireceğim. Düz gidersem çıkıyorum mahalleden gibi bir durum var. Sollardan aralara bir yere girelim.
Güzel bir yermiş. Tavsiye edilir.
Evet, buradan ev alınır, buradan arsa alınır. Burada kiralık eve girilir. Güzel bahçeli evler var. Yapılır yapılır. Bahçeli ev sevenler için uygun bir muhit diyebiliriz arkadaşlar. Baksana şu adamın bahçesinin genişliğine bak, sol taraftakine.
Evet.
Güzel güzel. Ha, tabii ki bir Karpoş değil, bir Kozde değil. Ama bak burada yeni bir şeyler yapılıyor sol tarafta. Yeni inşaatlar var.
Ya.
Daha modern binalar geliyor sanki. Buradan da ana yola çıkacağız galiba. Ana yola çıkmadan içerilerde biraz daha dolaşacağım. Aa, şu solda bir tane villa var. Kafamı oraya kesinlikle çevireceğim. Şöyle bir çevireceğim. Ama duvardan gözükmüyor tabii ya. İçi çok güzeldi. İçi harbiden çok güzeldi. Ama tabii azıcık kenardan gördüler, kadraja girdi galiba biraz önce.
Gördüler azıcık ama herhalde, değil mi?
Çok güzel bir villa gördüm orada. Özellikle de arabayı çevirdim hani gözükür mü diye ama duvar yüksekmiş, göremedik. Kiper var burada bak. Kiper ekonomik bir markettir. Üsküp standartlarında ekonomik ve Türklerin diyebiliyorum Kiper. Sağdan yol nasıl Mert? Geçebiliyor muyum?
Bundan sonra geç.
Tamam.
Bunlara dikkat et.
Soldaki bina ne öyle ya?
Evet, evet.
Ne oha, villayı görmeniz lazım arkadaşlar ya.
Evet, evet, evet.
Kenarlarına selvi ağaçlarını koymuş. Gayet
Şimdiye kadar gördüğüm Makedonya'daki, evet, evet, evet.
en geniş bahçeli falan. Ben seni Vodno Dağı'nın dibindeki villaları göstereceğim kanka. Kanka onları görmen lazım. Biz şu anda şeyi gösterdik. Vizbegova'yı gösterdik, tamam mı? Artık söyleyemiyorum.
Vizbegodo. Vizbegova. Vizbegova.
Vizbegova'dan çıkalım arkadaşlar. Ve bir Vodno videosu çekelim mi, ne dersiniz? Hadi vaktimiz var, saatimiz daha 2. 3'e kadar güzel bir Vodno'daki villaların o O güzel yerleşkelerin videosunu bir çekelim arkadaşlar. Karpoş tarafında. Karpoş'a gideceğiz şimdi. Karpoş'a gidiyoruz. Yalnız burada bir navigasyonu açıp da nereden gidebiliriz? Evet, şöyle gidebiliyormuşuz. Navigasyonu açıp da o tarafa doğru bir gidelim. Hop hop, çok kötü bir çukura girdim.
Yok yok yok.
Yanındaki evler de çok güzeldi ya.
Evet evet.
Köprü altından artık mahalleden çıkıyoruz arkadaşlar. Mahallenin çıkışına geldik. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Buradaki emlak fiyatları için rebalkan.com'a bakabilirsiniz. Şimdi kendimizi çekelim. Mert, video sonu konuşması hazır mısın?
Evet evet.
15 saniye, ne dersin?
Lisi restoran, Lisi restoran, Lisi restoran.
O ne lan? Restoranın reklamı yap.
Gördü onlar. Gördü onlar, gördü onlar.
Sağda restoran var. Tamam. <laughs> Videomuza beğeni rica ediyoruz. Beğenirseniz daha fazla kişiye gösteriyor YouTube. Bu sayede algoritma zaten.
Beğenmiyorsanız da beğenmedim yapabilirsiniz değil mi?
Tabii tabii, beğenme butonuna basabilir. Tercihen.
Beğenmeyeme de basın kardeşler arada, değil mi?
Yani o zaman videomuzu geri atıyor YouTube. İşte kimseye göstermiyor sizin sayenizde. <laughs> Hani şey diyebilirsiniz, ben bu işkenceyi çektim, başkaları çekmesin diyebilirsiniz.
<laughs> Ne kadar iyiliksever insanlarsınızdır. Belki de bir çeşme yaptırmışsınızdır. Kardeşim videonun da içine sıçtın be kardeşim.
Şu an sıçtım. Aa, çok kötü oldum. Çok tansiyonum düştü.
Ha, götüreyim mi seni şeye?
Tansiyonum düştü.
Doktora. Ha?
Bir sonraki videoda görüşürüz.
<laughs>